Bir dağ devrilse üzerime, ölsem keşke. Seni daha önce tanımamış olmanın utancını yaşıyorum. Daha önce ellerini tutmamış ellerimi kesip atası geliyor içim. Gözlerine bakmamış bu gözlerimi oymak, saçlarına, saç tellerinin arasında dans etmemiş bu parmakları kırasım geliyor. Dudaklarına değmeyen dudaklarımı dikmek bir bakır telle. Sevgilim, bu ihtişamlı iğrençliğinde yaşamın, ölmek seni görmeden, tanımadan seni, sana dokunmadan ölmek korkunç. Bu aşılmaz bir mesele olurdu eğer hissetmeseydim sıcağını. Terine karışmadan terim, atamazmış kederin kirini bedenimden. Göğüslerinden göbek deliğine süzülmeseymiş, içimi kanatırmış her damlası. O ihtiraslı lafları kulağına fısıldamasam, çürüyecekmiş gibi heybemde. Dilim lal kalırmış meğer sevgilim demeseydim sana. Bir çöp konteyneri, bir deniz kenarı sevişmek için uygun, bir direniş yeri veya bir diğer ucu İstanbul'un en istekli sevişmelerime uyumlu. Her ikimiz de aşkın en duru, bütünleşmenin en çıplak, sevişmenin en ateşli halleriydik. Bir geç kalmış öpüşmeden doğduk. Küldük, anka olduk. Sabahın dördüydü üstelik. Ha bir de şarap kokuyorduk. Bir daha unutmak mümkün değil o kör karanlık sabahın aydınlığını. Bir nedeni var biliyorsun, bir nedeni var biliyorum. Bir nedeni var yalnızca biz biliyoruz. Gün doğdu, güneş karnında büyüyordu. Sıcağı içimizi ısıtan ve bizi yakan, hem korkutan hem bizi birbirimize bağlayan. Ey sızısı elime yüzüme bulaşmış hasretim, kadınım, yüreğimin en ince dehizlerine işleyen sevdam. Bin kan pırtısı olup akacaktı belki de o gecenin bize bahşettiği bütünlük. Parçası canımızın, bir ceset, bir maktul, bir düş. Katili de benim olduğum, tanrısı da.